Siber güvenlik sadece teknolojiyi değil, onu kullanan insanları da korur. Peki bu alanda gerçekten neyi bilmemiz gerekiyor? Bu modül siber güvenliğin temellerini anlamanız için tasarlandı. Bu dersi tamamladığınızda şu üç hedefe ulaşmış olacaksınız. Birincisi, siber güvenlik, bilgi güvenliği ve bilgi sistemleri güvenliği kavramlarını doğru şekilde tanımlayabileceksiniz. İkincisi, I T güvenliğinin hangi bilgilerin korunması gerektiğini nasıl belirlediğini ve bu bilgilerin ne düzeyde korunması gerektiğini açıklayabileceksiniz. Ve üçüncüsü, siber saldırılara karşı ilk savunma hattının ne olduğunu öğreneceksiniz. Bu bölümün sonunda artık dijital ortamda hangi tehditlerle karşılaşabileceğinizi ve kendinizi korumak için nereden başlamanız gerektiğini biliyor olacaksınız. Hazırsanız siber güvenliğin ne olduğunu anlamaya başlayalım. Siber güvenlik, bilgisayar ağlarını, cihazları ve bilgileri zarar, kayıp veya yetkisiz erişime karşı koruma uygulamasıdır. Unutmayın, siber güvenlik özellikle dijital bilgilerin korunmasıyla ilgilidir. Bilgi koruma, verinin gizliliğini, bütünlüğünü ve erişilebilirliğini sağlamayı ifade eder. Siber güvenlik uzmanları, sunucuları, uç noktaları, veri tabanlarını ve ağları korumak için çalışır. Amaçları, güvenlik açıklarını, yanlış yapılandırmaları ve saldırganların yararlanabileceği zayıf noktaları bulup düzeltmektir. Siber güvenlik genellikle beş kategoriye ayrılır. Kritik altyapı güvenliği, uygulama güvenliği, ağ güvenliği, bulut güvenliği ve nesnelerin interneti yani I O T güvenliği. Farklı kurumlar bu kategorileri farklı biçimlerde adlandırabilir, ancak ortak nokta aynıdır. Bilgisayar sistemlerini, ağları ve bu sistemlerin barındırdığı bilgileri korumak. Bu kategoriler bilgisayar teknolojilerinin dünyayı ne kadar dönüştürdüğünü gösterir. Bugün gaz boru hatlarından elektrik şebekelerine, çevrim içi alışverişten uzak mesafedeki ekiplerle işbirliğine kadar pek çok işlem dijital sistemlerle yürütülüyor. Verilerin bulutta depolanması, cihazların uzaktan izlenmesi veya baskı cihazlarının çevrim içi takibi, bunların hepsi teknolojinin yaşam tarzımızı nasıl değiştirdiğinin kanıtıdır. Dijital dönüşüm verimliliği artırdı, bilgiye erişimi kolaylaştırdı, üretkenliği büyüttü ve yaşam kalitesini yükseltti. Ancak tüm bu avantajların bir koşulu var: güvenlik. Eğer bilgisayar ağları ve bağlantılar güvenli değilse, bu kazanımların tamamı risk altındadır. Bilgi güvenliği yani Information Security veya kısaca InfoSec, bilgiyi koruma uygulamasıdır. Bu alan, dijital ya da fiziksel bilgileri korumak için kullanılan araçları, süreçleri ve yöntemleri kapsar. InfoSec yalnızca veriyi değil, onu çevreleyen süreçleri, tehditleri ve sistemleri de inceler. Bu bilgiler bilgisayarda dijital olarak saklanabileceği gibi bir dosya dolabında fiziksel olarak da bulunabilir.
Korunması gereken bilgi, bir kurumun kritik verilerinden insan kaynakları politikalarına ya da yasal sözleşmelere kadar her şeyi kapsayabilir. Bilgi güvenliği, saldırıların tespit edilmesi, önlenmesi ve etkilerinin azaltılmasına odaklanır. Bu sayede hem kurumlar hem bireyler bilgilerini güvenle saklayabilir. Bilgi sistemleri güvenliği, InfoSec'in bir parçasıdır. Bu alan, bilgi sistemlerini yetkisiz erişim, değişiklik, silinme veya erişim reddine karşı korumayı amaçlar. Bilgi sistemleri, cihazları, bilgisayar ağlarını ve hassas bilgileri depolayan veya ileten fiziksel ortamları içerir. Bu bilgiler dijital de olabilir, fiziksel de. Bu dersi tamamladığınızda şunu net bir şekilde anlayacaksınız. Bilgi sistemleri güvenliği, bilgi güvenliğinin bir alt kümesidir. Ve siber güvenlik de bilgi sistemleri güvenliğinin bir parçasıdır. Yani bu üç kavram iç içe geçmiştir, biri diğerini tamamlar. Siber altyapının korunması günümüz dünyasında yaşam kalitesi ve ekonomik sürdürülebilirlik açısından hayati önem taşır. Bu koruma insanların bilinçli davranışlarıyla başlar. Birçok araştırma, ağ ve sistem ihlallerinin en büyük nedeninin insan hatası olduğunu göstermektedir. Bu nedenle eğitim, farkındalık ve dikkatli dijital davranışlar kritik bir rol oynar. Kullanıcıları kimlik avı saldırılarını, sahte e-postaları ve kötü niyetli bağlantıları tanımaları için eğitmek, onlara tıklamadan önce düşünme alışkanlığı kazandırmak büyük önem taşır. Ayrıca güçlü bir savunma hattının bir parçası da yedekleme stratejisidir. Verilerinizi düzenli olarak yedekliyor ve bunları çevrim dışı ortamda saklıyorsanız, bir saldırı gerçekleştiğinde verilerinizi hızlıca geri yükleyebilir, en az veri kaybıyla sisteminizi kurtarabilirsiniz. Unutmayın, teknoloji güçlüdür ama onu güvenli kılan şey insandır. Bu video, Introduction to the Threat Landscape serisinin ilk bölümüydü. Siber güvenlik, bilgi güvenliği ve bilgi sistemleri güvenliği arasındaki farkları öğrendiniz. Artık dijital dünyadaki ilk savunma hattının nerede başladığını biliyorsunuz. Serinin bir sonraki videosunda bilgi güvenliği ilkeleri öğreneceğiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve serinin devam videolarını kaçırmamayı unutmayın. Güvende kalın çünkü dijital dünyada her tıklama bir karar, her karar bir güvenlik adımıdır.